Evet, herkese tekrar merhaba. Ee, önceki videomuzda ısı yalıtım malzemeleri konusunda kalmıştık. Çok kısa bir bölüm. Burayı da tamamlayalım ee, ve konumuzu bitirelim. Şimdi ısı yalıtım kullanılan ısı yalıtım malzemeleri kullanılacağı yere göre arkadaşlar değişiyor. Yani her yerde aynı yalıtım malzemesini kullanamıyoruz maalesef. Çünkü ısı yalıtım malzemelerinde işte yanıcılıktır, maliyettir, e, kullanım alanı gibi böl- e, özellikleri var. Mesela binalarda ısı yalıtımı yapılan bölümler neler? Mesela dış cephe, çatı, yer, kapı pencere, odayı ayıran duvar, yani iç duvar dediğimiz, dış duvarlar ayrı, iç duvarlar ayrı, teras ve depo gibi ısıtılmayan duvarlar ayrı. Şimdi burada bakın birçok farklı malzeme var. İşte cam yünü, plastik köpük, ahşap, volkan tüfü, taş yünü, katran, silikon yünü gibi malzemeler var. Her bir malzemenin arkadaşlar kullanıldığı yer birbirinden farklılık gösterebiliyor. Ee, şimdi şöyle kullanım alanları olarak baktığımızda bakın bu arada görsellerde var. İşte volkan tüfü şuna benzer bir madde. Katran belki görmüşsünüzdür. Bazı binaların dış cephesi özellikle yanı boşsa, hani bitişiğinde bir başka bina yoksa böyle siyaha siyah bir malzemeyle kaplanır, boya gibi. İşte ona katran denir arkadaşlar. Ee, yine ısı yalıtımı dış, dış cephede ısı yalıtımını sağlıyor. Cam yünü böyle keçe gibi bir malzemedir. Bu daha çok çatılarda kullanılıyor. Strafor köpük de binalarda özellikle dış cephe duvarlarda çok kullanılıyor. Bazen inşaatlarda görüyorsunuzdur, e, binanın böyle bazen pembe, fosforlu renklerde e, strafor tabakalarla kaplanıp üstüne tekrar duvar örerek arada o straforun e, ısı yalıtımı yapmasını, görevi görmesini sağlayabiliyoruz. Şimdi binalarda tuğlalar arasına ve sıva ile tuğla arasına plastik köpük yani strafor yerleştiriliyor dediğim şey. Cam yünü çatı aralarına ve tesisat borularına yine yalıtımında kullanılıyor. Dış cephelerde ve tavanlarda katran, pencerelerde plastik ve çift cam kullanılıyor. Ee, yani P V C dediğimiz kapı ve pencere altlarına da sünger şeritler çekerek ısı yalıtımını maksimum düzeye çıkartabiliyoruz. E, soruyu e, siz kendiniz de okuyup sonrasında e, cevabını değerlendirebilirsiniz. Devam edeceğim ben. Şimdi yalıtım malzemeleriyle ilgili olarak işte dikkat edilecek e, hususlar var. Ne demiş? Mesela cam yünü çatı ve tavan yalıtımında tercih edilir. Yani yalıtımı yapacağınız bölgeye göre doğru malzemeyi seçmek önemli. İşte strafor köpük dış cephe e, kaplamalarında yalıtım için kullanılır demişiz. O zaman yalıtım malzemelerinin işte ömrü, mesela kullanım ömrü. Siz iç cephe için kullanılacak malzemeyi dış cepheye kullanırsanız ne olur? Ömrü çok kısa olacaktır. Ya da ömrü kısa olan bir malzemeyi dış cepheye kaplamak için kullanırsanız e, bunun verimliliği de astarı yüzünü geçecektir. Yanma özelliği, yanıcılık önemli. Maliyet, yoğunluk, E, bütün bunlar dikkate alınmalıdır. Eğitim iyi bir, yani eğer siz iyi bir yalıtım malzemesi kullanmak istiyorsanız bir kere hafif, yani, e, kolonlara çok yük bindirmeyecek, ekonomik, çok maliyet çıkartmayacak, çevreye zarara dokunmayacak, böcek, haşereler tarafından yenmeyecek ya da böcek ve haşereleri çekmeyecek malzemeleri tercih etmeniz gerekiyor. Şimdi bu tabloyu, e, videoyu durdurun. E, bana sorarsanız notlarınızın arasına ekleyin derim. E, burada her bir maddenin, bakın dikkat ederseniz yanma özelliği. Mesela plastik köpek, köpük pardon, <laughs> alev alır. İç ve dış duvarlarda kullanılabilir. Uzun ömürlü ve yoğunluğu düşük bir madde. Yani ağır bir madde değil. İşte sırasıyla hepsini vermiş. Ahşap alev alıyor. İç ve dış döşemede kısa ömürlü. Bakın ahşabın dezavantajı bu. Ee, yoğunluğu ise orta. Ne çok hafif ne çok ağır diyemiyoruz. Taş yünü bakın yanmıyor. Tavan ve iç dış duvar uzun ömürlü, e, yoğunluğu çok düşük. Yani aslına bakarsanız burada taş yünü çok kullanışlı bir malzeme olarak karşımıza çıkmış oluyor gibi. Buradakileri, e, bu not alarak mutlaka tekrar edin. E, karşınıza geldiğinde en azından genel anlamda zaten mesela şöyle düşünün. Burada sadece kısa ömürlü olan iki tane var. Ahşap ve katran. Ahşap ve katran dışındakilerin hepsi uzun ömürlü. Örneğin burada yüksek olanı bilmek önemli. Mesela katranın yoğunluğu çok yüksekmiş. Diğerlerinin genelde düşük. Ee, bir de şey var, ahşap var. Gerisi düşük. Ee, gibi bu şekilde e, en azından bilgileri zihninizde kodlamanız da büyük fayda var. Evet, burada da malzemelerin görsellerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Köpük, taş yünü, katran, volkan tüfü, silikon yünü ve cam yünü şeklinde. Asbest belki duymuşsunuzdur daha önce. Bu da aslında yalıtım malzemesi olarak önceden kullanılan bir malzemeydi. Ama sonra tespit edildi ki insan sağlığına e, büyük zararı varmış. E, bu nedenle artık asbest insan sağlığına zararlı olduğu için yalıtım malzemesi olarak kullanılmıyor. Bilgi olarak kulağınızda da bulunsun arkadaşlar. Evet, e, burada videoyu durdurun, soruları cevaplayın. Birazdan cevaplarını ben açacağım. Cevaplarınızı doğru cevaplarla karşılaştırın istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi devam edip cevaplarına bakalım. Şu şekilde cevaplarını açıyorum. Eğer cevaplarınız sizinkilerle yanlış hatalar varsa mutlaka bunları geriye dönüp videonun e, önceki kısımlarından kontrol edin. Şimdi ısı yalıtımının önemini aslında bir önceki videoda kısaca konuşmuştuk sizinle. Ee, burada bir daha başlıklar halinde incelemek istiyorum ben. Çünkü önemli bir konu arkadaşlar. Ee, daha önceki videoda da söylediğim gibi e, bireyden başlayarak e, adım adım tüm dünya genelindeki e, küresel problemlerde çözüm olabilecek bir e, küresel çevre problemlerine çözüm olabilecek bir adımdır e, enerji tüketimini azaltmak.
Bir kere öncelikle ısı yalıtımı enerji tüketimini azaltıyor. Onu bir anlayalım. Isı, e, ısı yalıtımını ne kadar bol yapar, iyi yaparsak, sağlıklı yaparsak o kadar az enerji harcıyoruz. E, ve doğal olarak fosil yakıtların kullanımını da o oranda azaltmış oluyoruz. E, çevreyi koruyor. Isı yalıtımı çevrenin korunmasını sağlıyor arkadaşlar. E, çevreye, o da yine aynı mantıkla düşündüğünüzde ne kadar çok enerji, o kadar çok fosil yakıt ve o kadar çok fosil yakıt, o kadar çok çevre kirliliği anlamına geliyor. Biz enerji tüketimimizi minimalize ettiğimizde, dünya genelinde bunun sonuçlarını değerlendirdiğimizde iklim değişikliği, küresel ısınma gibi, e, sebeplere, e, sonuçları doğuran daha doğrusu, e, sera gazları dediğimiz malzemelerin, fosil yakıtların yanmasıyla havaya karışan gazların, e, tüket oluşumunu, e, üretimini azaltmış oluyoruz. Evet, yine sorularda videoyu durduralım, e, ve bakalım sorulara. E, zaten soru da gayet güzel bir soru bu arada. Ne diyor? İnşaat mühendisi hangi ısı yalıtım malzemelerini kullanmalıdır diyor. E, buradaki e, yapılar için Y malzemesini burada kullanıyormuş. İkinci beherde e, sıcaklık değişimi en az olmuş. Demek ki Y iyi bir yalıtım malzemesidir diyor. Bakarsanız ikinci beherde altmış elli beş, beş derecelik bir değişim var. Burada on beş derece, şu, pardon şurada on beş, burada yirmi beş derece, burada otuz derecelik var. Burada ise sadece beş. Demek ki ikinci beher çok iyi bir ısı yalıtımına maruz kalmış. O da Y maddesiyle kaplanmıştır. Evet, e, bu konunun ve e, ünitenin sonuna geldik arkadaşlar. E, lütfen videoları birer bir, birkaç kez tekrar edin. Sorularınız olursa da e, sorularınızı e, bana gönderebilirsiniz WhatsApp'tan. E, değerlendirip cevaplayıp size cevaplarını atarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.